Erman, Ilgaz Anadolu'nun en icra köşelerine gitmek, yeni yeni yerler görmek, oraların kültürleri, coğrafik özellikleri, geçim kaynakları, hatta folklorları hakkında bilgi sahibi olmak da insanı ne kadar da dinlendiren bir şeydir.
Kızım ben Evliya Çelebi miyim? Benim ne işim var Anadolu yollarında ya? Yani ben bütün gün zaten Kadıköy yollarında sabahtan akşama kadar yürüyorum ya. Ayaklarıma karasular indi anne, vallahi bak ya. Bırakın da bir bayram ben de huzurlu bir şekilde evimde oturayım. Bu da benim isteğim olsun yani. Ayrıca şu halimize bir bak. Yaklaşın lan. Yaklaşın. Şu halimize bir bak. Yani anan da geldikten sonra kerhanek sürüsüne döndük. Hem biz nereye gideceğiz? Ne, ne demek tatil? Tatil derken Anadolu, Anadolu'ya neyle gidiliyor? Suyla gidilmiyor herhalde. Ayrıca nereden bulacağım ben uçağın, trenin, otobüsün parasını söyle bana.
Ayol ne gerek var uçağa, trene, otobüse anlamadım ki. Ya benim otomobilim ne güne duruyor?
Erman annem dosdoğru söylüyor. Neden anneciğimin arabasıyla gidilmiyoruz?
Evet değil mi? Neden annenin arabasıyla gidilmiyoruz? Yani şu salaklığa bakar mısın? O zaman ben hemen koşayım mutfaktan bidonları alayım gideyim aşağı mahallenin bir çeşmesinden doldurayım geleyim. Nasıl olsa araba suyla çalışıyor. <laughs> Çıktı ya onlar son moda. Annende var. <laughs> Kızım sen ne diyorsun ya? Allah'ını seversin. O benzin deposu kaça doluyor sen biliyor musun? Fiyatını biliyor musun? Annemin arabasıyla giderim. Nereye gidiyorsun?
Ay yeter, yeter. Otomobili verdim, benzin de benden olsun kuzu. Daha bu sabah doldurdum, fullettim arabanın deposunu. Ay feda olsun güzel kızımla biricik torunlarıma bir depo benzinin lafı mı olur yani şurada? Yani.
Yani.
E, Erman o zaman ne diyorsun? Yarın sabah erkenden yola çıkınalım mı?
Madem yani benzin anamdan geliyor o zaman yani o zaman biz de gidelim tatilimize. Memleket şöyle tosun tosun bir aile görsün yani.
Erman!
Yalnız bana bakın öyle lüks ihtiyaçlar falan yok. Güney'e inmem baştan söyleyeyim. En fazla Ayvalık. Ondan sonra da yok bizi buraya getirdin bilmem ne oldu harap ettin falan gibi sıkıntılar istemiyorum orada. Haberiniz olsun. Yani bana bırakın ben saatin yani çalışan ben olduğuma göre sizin de bana biraz saygı duymanız lazım. Ben on beş gün önce bir dergiye baktım. Eğer beğenirseniz Gudil'e gidelim dedim.
Erman yurt dışına mı çıkınacağız?
Yok yok Gudil'e diyorum ya. Buradan geçiyorsun işte şeyi, gişeleri. altmış beş kilometre. Bolu'dan sonra altmış beş kilometre. Çok güzel bir yeşillik, meşillik. Her şey doğa yani hani.
Bak ben o gişeleri de bilmiyorum.
Tabiat, tabiat hayatım yani. Mesela oraya gittiğinde bu sağlıklı gelirsin, nefesin açılır. Her şey olur yani. Benim çok ihtiyacım var ayaklarımdan dolayı. Yani diyorum ki nevalimizi de yanımıza alalım. Hiçbir istekte de bulunmayalım gittiğimiz yerde. Sadece mekan parası verip geliriz. Anam da saatin şeyleri ayarlamıyor mu benzini? Yani yapacak başka bir şey yok. Yani bunun tersinde bir şey olursa hepinizi gebertirim. Dengemi biliyorsun.
Sen nasıl istersen Erman.
Yani.
Sevgili ailem, Erman Kuzu'nun son konuşmasıdır. Şimdi herkes çıkıp valizlerini hazırlasın. Sabah erkenden teker dönmeye başlayacak. Hadi, hadi.
Aslan beyim benim.
Yalnız senin ehliyetin var mıydı kuzu?
Yarın damadın yollarda eserken görürsün ehliyet var mı yok mu? Sen ta bizi tanımamışsın Berin anne, tanı tanı. Kızım ne oldu, su mu bastı?
Erman bavul hazırlıyorum.
Bavul mu hazırlıyorsun? Allah Allah.
Ay şunlar hiç laylon torbaya koymakla uğraşamayacağım vallahi. Duvardan söktüm böyle götürüyorum. Artık olduğu gibi şey yaparız. Lonteleriz. Koyuyorum bunu da.
Yalnız odayı bu kadar toplamam beni gerçekten hayretler içerisine düşürdü. Gerçek diyorum bak. Yani ben seni kadar derli toplu düzenli bir kadın hayatımda görmedim. Bir de senin arkandan pasaklı diyorlar. Pis vallahi. Diğeri döveceğim yarın ya.
Erman, konuşacağına gel bana yardım et, daha bavulları hazırlamadım. Şu hurcu indireyim gel. Dur dur gelme gelme, bana deli gücü geldi. Dur.
Kızım sen manyak mısın? Sen hurcu murcu ne yapacaksın sen? Hurcu niye indiriyorsun ya?
Erman kafanı koru. Hı. Erman şimdi gittiğimiz kaldığımız pansiyonda çocuklar için yer olmazsa bunu böyle şey yaparız. Fermuarından açarız, Arda ile Melodi uyku tulumbası gibi bunu kullanırlar. İçine girerler Erman. Oh, acıcık pratik zeka Erman, acıcık pratik zeka. Hayat öyle şey değil yani, dümdüz değil, dimdirek değil. Erman şu halıyı da bir şekilde sığdırabilirsek çok iyi olur. Öyle yerlerde her zaman halı kilim olmuyor. Vallahi çocuklar taşa basar cırcır olurlar. O tatil burnumuzdan gelir zaten üç gün.
Kızım sen delirdin mi? Ben bak hayretler içerisinde sana bakıyorum. Bir, hiç gözlerime bakmıyorsun ya. Kız ne yapacaksın sen? Üç günlüğüne gideceğimiz bu kadar eşya alınır mı? Allah'ını seversin abiye ya. Kim üç günlüğüne giderken tatilde böyle kadar eşya getiriyor yanında?
Erman ben bir ev hanımı olduğumu unutuyorsun galiba. Benim çocuklarımın annesi olduğumu unutuyorsun galiba. Ben temkinli olmak zorundayım. Temkinli olmak zorundayım Erman. Hava bir sıcak olur, bir soğuk olur. Yerler soğuk olur, sıcak olur. Bunları ben hep düşünmek zorundayım. Öyle laylaylum değil hayat.
Ya. Ya bir sus be. Kız bu elektrik süpürgesinin ne işi var tatilde ya? Sen zaten evde bir kere kullandığını görmedim. Tatilde ne yapacaksın?
Erman kinana rağmen haklısın. Onu ben oradan alayım, çok haklısın. Erman onu indirge. İndirge. Böylelikle Nespresso makinesine yer kalmış oldu. Koy Erman bunu oraya. Erman bunu koy.
Tövbe yarabbi ya. Bunu ne yapacaksın yanına alıyorsun ya?
Erman espresso makinesi alışkanlıklarım var ya. İçiyorum.
Mayolar.
Kızım mayoyu ne yapacaksın sen ya? Mayoyu nerede giyeceksin ya?
Erman ben haberlerde izledim. Bayramda havalar çok sıcak olacakmış aşırı derecede. Ne yapacağız? Denize gireceğiz herhalde.
Ha ben de dinledim. Doğru söylüyorsun. Doğru doğru. Hatta Amerika'daki buzullar erimiş. O suyu da bir şeyi haram etmemek için demişler ki ya bir ile getirelim de deniz yapalım. O yüzden Bolu'ya getirip vermişler.
Peki Erman, peki bunda da haklısın. O zaman kaldığımız otelin olimpikte bir havuzu varsa ne yapacağız Erman? Havuza gireceğiz herhalde.
Ya yok diyorum kızım. Dağ havasına gidiyoruz biz ya. Gudül'de deniz yok, su yok, hiçbir şey yok ya. Hiçbir şey yok. Sadece dağ havası var. Çıkacağız dağa. Ovaya gideceğiz ya. Piknik yapacağız eskisi gibi.
Tamam Erman, otelin olimpik havuzunda gireriz o zaman diyorum havuza.
Kızım beni bak havuzlu otellerde falan gidip de böyle masraf çıkartma, canımı sıkma benim ha.
Erman tut. Yeter artık ha. Tut şu halıyı.
Halıyı da bırak kalsın.
Niye kalıyor ya?
Ya bırak kalsın kadın ya, bırak, ne yapacaksın halıyı?
Şemsiyeyi al.
Şemsiyeyi al güzel. Bir. Şemsiyeyi tutacağım. Buraya koy. Bunu ne yapacağım bunu? Bunu.
Erman sen hayatta hijyen denen bir şey duydun mu?
Duydum.
E ben temkinli bir anneyim. Bak o lazım. Hatta lafı bile var. Lazımlık. Lazımdan geliyor. Alacağız onu yanımıza. Hijyenimize dikkat edeceğiz. Şu kıyafetleri boş ver. Yarcan gelemiyor bizi yine. Ay.
Dur bir dakika, bu nasıl kapanıyor?
Şunu da koyayım.
Bir dakika dur, gözüme geldi ya, dur.
Erman. Başka. Erman ben her sabah çalışıyorum bunu da.
Anlıyorum tabii.
İndirgeyebilirsek iyi olur sığar. Şey Erman, bazı geceler belki çok eğleniriz diye şunu da aldım ama. Belki çok eğleniriz Erman, olur ya.
Koy koy, madem öyle ne yaparım, sen delirmişsin, senin ayarın bozuldu artık yani, tutturabilene aşk olsun.
Bunu sen annemle beraber taşırsınız bu halıyı.
Koy ya koy hadi tamam bırak, Allah Allah, her şeyin bir anısını anlatma bana. Şu eşyaların hepsinin bir anısını anlattın ya. Anamla şöyle oldum, dedemle böyle oldum, ninemle şöyle oldum, yeter ya.
Erman o ne?
Tavla alıyorum yanıma.
Neden alıyorsun yanına?
Niye almayayım yani, ihtiyaç.
Ne ihtiyacı Erman?
Kızım sen tüpü götürüyorsun, ben bir şey diyor muyum?
Erman yer yok, bırak onu. Jön jön ne bakıyorsun, bıraksana onu.
Allah Allah, Allah belanı vermesin senin, al.
Bak bunlar oldu, daha kıyafetlere yer kalmadı ha.
Kaldır lan, yatacağım ben. Kaldır yatacağım ben, hadi kaldır. Kaldır.
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne?
Fırtınanın oğlu Erman, istersen biraz yavaşla da ileride radara takılmayalım.
Babacım sen bu kadar hızlı giderken ben camı açıp dışarı sakız atsam bir şey olur mu?
Anneciğim, kocam, bence bu kadar çok konuşmayın bu arabanın içinde. Yani son sürat giden bir otomobilin şoförünü bu kadar lafa tutmak çok tehlikeli bir davranış. Maazallah kaza falan yaparız.
Kaldı mı başka laf sokmayanınız? Köpeğiniz eksikti ya. Bir köpeğiniz eksikti ya.
Tamam çocuklar, babanıza o kadar da haksızlık etmeyin lütfen.
Çok teşekkür ederim abiyeciğim, sağ ol.
Ay rica ederim Ermancığım. Çocuklar babanız haklı. Çünkü mağdur. Çünkü kendisi nereden bilebilirdi dokuz günlük bayram tatilinin ilk günü sabahında Eskihisar feribot iskelesinde bu kadar bir araç yoğunluğu olabileceğini.
Kızım ben mi dedim ya Yalova'ya feribotla gidelim diye? Ben mi dedim?
Ay sen dedin tabii, kim dedi ya? Ben dedim ki hatta bak çocuklar şahit, Lady şahit. Erman dedim, İzmit yolundan gidelim dedim, normal yoldan. Sen de dedin ki yok, çok benzin yakar, arabalı feribota bineceğiz, benzinden tasarruf edeceğiz ve deniz havası alacağız dedin.
Ben. Bu arabanın içinde. Ben öyle bir şey dediğimi hatırlamıyorum. Yalan söyleme. Yalan söyleme, iftira atma.
Bence hiç feribota binmeyelim, Körfez'i normal İzmit yolundan dolanalım Erman.
Yok olmaz öyle şey ya. Çok benzin yakarız. Feribota bineceğiz. Hem daha az benzin yakacak hem de ailecek deniz havası alırız. Daha iyi olur. Tamam, onu ben demiş olabilirim. Doğru, ben demiş olabilirim. Ama ben mi dedim yani sıranın uzunluğunu görünce geri kaçmayıp da oturup bekleyelim diye? He? Ben mi dedim?
Erman sen dedin tabii, kim dedi ya? Hatta ben dedim ki Erman denizde sis var, feribotların gelmesi biraz gecikebilir. Haydi gel bu kuyruğun içinden gerisin geriye kaçınalım dedim. Ama sen ne dedin? Abiyeciğim feribotlarda sis radarı vardır dedin.
Ya ben böyle bir şey demedim kadın. Git manyak mısın sen ya? Manyak mısın sen ya?
Erman haydi gel sıraya girilmeden kaçınalım gerisin geriye. Arkamız araba dolarsa hiç çıkamayacağız. Erman çok sis var dışarıda. Bu sıra kolay kolay bize gelinmez.
Merak etmeyin, feribotta sis radar var.
Kız bak kırarım belini şimdi onu.
Beş dakikaya gelir sıra bize.
Getir şunu.
Ya şu köpeğe ikide bir kulağımın dibinde hu hu deyip durmasın ya. Al şunu biraz ileri.
Erman hayvan ne yapsın? Arabanın içinde havasız kaldı.
Çıkar kafasını.
Ay Erman. Bak aklıma gelmişken.
Bravo Erman, sana evrensel boyutta bir tebrik koyuyorum. Ailecek bize unutamayacağımız, asırlar geçse de hafızalarımızdan silinmeyecek bir tatil anısı yaşatıyorsun şu anda. Bravo Erman.
Abiye bak zaten cinnet çıktı, bu tarafa doğru koşan adımlarla geliyor. Bak daha fazla beni sinirlendirme ha. Ben mi dedim yola çıkalım diye? Ben mi dedim gelelim buralara diye? Zaten dokuz günlük bayram tatilim vardı. Hep beraber mahvettiniz ya. Mahvettiniz. Ben mi dedim yollara çıkalım diye?
Erman ne bağırıyorsun küçücük arabanın içinde? Kul Erman, kul.
Ya şu köpeği çekin. Rahatsızlanıyorum bak. Rahatsızlanıyorum bak bak. Rahatsızlanıyorum. Çekin bu köpeği ya. Anası gelmedi bir de köpeğini gönderiyor ya.
Anneciğim hakkında doğru konuş Erman. Köpeği değil o, anneciğimin çocuğu. Benim de kardeşim, adı da var Lady.
Kızım ben ayaz kokusundan bak midem bulanıyor.
Benimle gözlerini kıstırıp kıstırıp konuşma Erman. Gerçekten ben de cinnet ta buralarıma kadar geliyor ha. Tacıma kadar işledi ha benim cinnetim.
Ya alın şu köpeği ya burnumun dibinde. Susturun şunun ağzına bir şey tıpayın ya.
Sevgisiz.
Aşkım. Aşkım çok özür dilerim gerçekten. Çok çok özür. Affet beni ya lütfen.
Neden hayatım?
Ay bir tanem ben yani şimdi feribotla gelelim dedim. Aslında Körfez yolundan dolaşsaydım çok daha rahat gitmiş olacaktık. Geriye gitmeyi düşünüyorum. Şimdi bakıyorum arkamız da doldu. Yapacak bir şey de yok.
Gökhan'cığım, hayatım hiç önemli değil sevgilim. Hiçbir önemi yok. Ay ben burada şu anda seninle bu sırada olduğum için bile çok mutluyum. Yani kuzulardan uzakta olduğumuz için kendimi böyle kelebekler kadar özgür hissediyorum hayatım. Çok mutluyum.
İnan ben de aşkım, inan ben de aşkım. Hadi gel biraz dışarı çıkıp deniz havası alalım, tamam mı? Ay.
Ya inanır mısın benim belim uzun yola hiç dayanmıyor ya. Vallahi İstanbul'a kadar belim ayrıldı ya.
Ay Erman, o zaman çıkalım şu sıradan, normal yoldan dolanalım lütfen.
Nasıl gideceğim kızım görmüyor musun ya, her yer tıkalı. Ne yapacağım ben? Bunun üstüne uçup da mı gideyim o tarafa? Kanat mı var arabamda konuşuyorsun? Takıldık kaldık.
Erman, bakın sana şuraya kimler var.
Aa, Gökhan'la Seval değil mi lan bu?
Ay aynalarının tıpkısı. Gökhan, Seval.
Ya bu taraftayız, bu tarafta. Gökhan! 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 Lan! Gökhan!
Hay Allah ya, çok ilginç aşkım ya. Bu güzelim dalga sesleri arasında ben sanki Abiye Kuzu'yla Erman Kuzu'nun da sesini duyuyor gibi oluyorum. Çok ilginç. <laughs>
Abiye kuzunun sesi mi? Hayatım, abiye kuzunun ne işi var burada?
Tuhaf değil mi ya? Ne bileyim ya. Ya bizim bünyemizi, <laughs> bünyemizi o kadar işlemiş ki onların korkusu.
<laughs> Yok artık.
Ben şu anda denizin ortasında ya, sanki onların sesini duyuyor gibiyim ya. Çok ilginç. <laughs> Hay Allah, gayipten geliyor herhalde bu sesler.
Ya bu taraftayız lan. Alo! Alo!
Aşkım çok ilginç. Ya gayipten mandalina. <laughs> Yani bu gayip ne kadar ilginç bir şeymiş ya.
Yürü yürü yürü. Ne yapıyoruz?
Dünya ne kadar da küçük gene buluştuk ha dostlar.
Yani yani insanın kalbi temizliği derler yani. Kalp temiz olunca birbirine kavuşuyorsun. Demek ki yani biz gerçekten dostuz yani. Birbirimizi iyi seviyoruz.
Bir de pozitif enerjiler her yerde her zaman birbirini çekiyorlar.
<laughs>
Ay Erman.
Adamsın adam. Gerçekten adamsın.
Çocuklar gelin bakın kimler var burada. E, yolculuk nereye?
Ee, güneye, ee, kuzeye.
Ee, kuzeye, e, güneye, e, batıya, doğuya, aslında geriye. Biz geriye gidecektik. Arkamıza arabalar geldi. O yüzden gidemedik.
Ee, çıkamadık.
Çık çıkamadık biz. E, artık yolda karar vereceğiz yani nereye gideceğimizi.
Evet.
<laughs> Ay tesadüfün büyüklüğüne bakın. Biz de aşkımla aynen o şekilde devam edeceğiz yola. Biz de karar veremedik.
Yani bunlar da bizi o kadar çok seviyormuş ki bileydik yanımıza yapışkan alırdık ya. <laughs> O zaman takılın hadi bize de dokuz gün tatil beraber geçirelim. Hadi bin arabaya, bin bin bin.
Aa ki keşke, keşke de e, e, abi, siz kalabalıksınız zaten. E, biz de daha kalabalık hale getirip tatilinizi zehir etmeyelim sizin için.
Tabii canım.
Gökhan, nasıl baktığımı anlıyorsun değil mi? Yani çocukların yanında bana ne yapıyorsun? Kina laf mı sokuyorsun yani?
<laughs> Erman.
Biz yabancı mıyız? Bir dakika ya, biz yabancı mıyız ya? Sen ne biçim konuşuyorsun ya? Sen bizim kardeşimiz sayılırsın ya. Evde bir eksiğin bile yok değil mi?
Erman bırak kinayı, bırak yabancılığı. Sanki biz evden çıktığımızdan beri bizi takip ettiklerini bilmiyoruz. <laughs> Takip ediyorsunuz bizi.
Gerçekten öyle bir kinaye yapmak ya da bir şey derdinde değiliz ama gerçekten biz daha dün gece beraber tatil yapmaya karar vermiştik aşkımla ama...
Ya bırak şimdi, siz de bizi gayrı kalamadınız da ondan konuşuyorsun yani. Benim bilmediğimi mi zannediyorsun sen Gökhan ya? Bu oğlan komik ki.
Yok.
Ya canlarımız onlar bizim Erman. Bizi ne kadar çok seviyorlarsa korktular. Yalnız kalmaktan korktular. Biz olmazsak ne yapacaklarından korktular.
Yok, gerçekten yok. Biz yani sadece tek başımıza tatil yapalım diye düşündük Abiye Hanım.
Ya uzatma oğlum, hadi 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 binin arabaya da gidelim ya. Biz sizi ne kadar sevdiğinizi, siz bizi ne kadar sevdiğinizi zaten biliyoruz yani. Yani bizim sevgimizin karşısında da biraz böyle sanki duyarsız durdunuz gibi. Yani bizim vefamıza karşı biraz duyarsız durdunuz gibi. Sevgi yok mu içinizde Gökhan? Sevgi yok mu ya?
Biliyorum bize doyum olmaz ama artık arabalarımıza gidelim. Feribotta görüşürüz.
Feribotta görüşürüz hadi. Hadi.
Hadi bakalım çocuklar.
Görüşürüz.
Çaylar. Çaylar.
Gökhan çabuk bin arabaya, ben üçe kadar sayacağım. Üç dediğim zaman buradan topuklayacağız.
Topuklamak mı? Aşkım lütfen, ayıp böyle şeyler.
Gökhan bana bak. Ben tatilimi kuzularla geçirmek istemiyorum. Çabuk bin şu arabaya ve buradan çıkmanın bir yolunu bul. Yoksa boşarım seni. Boşarım, boşarım. Bin, bin şu arabaya.
Tamam, tamam aşkım.
Ver ver çayları ver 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 ver. Vallahi açık hava gibisi yok ya. İnanır mısın güneş gördüm ya. Bir postane bir ev bunalıma girdim Gökhan ya. Gerçekten bak gel gel gelsin de.
Geleyim.
Senin üzerinde bozuk varsa ben para almayı unutmuşum yanıma. Ver enişte ben şey yaparım, hallederim yani. Banka kredi kartı falan var yanımda, merak etme, rahat ol. Sizin oradan bir kart yediler.
<laughs> Tamam.
O kartla çeke şey yaparım yani. Benden benden rahat ol.
Tamam abi.
Hadi.
Teşekkür ederim, sağ ol.
Hadi görüşürüz.
İyi yolculuklar. Ne kadardı benim borcum?
yirmi lira verseniz yeterli.
yirmi lira mı bu kadar? Selam verdik, borçlu çıktık yani.
Hadi Gökhan hadi.
Buyurun.
Teşekkürler.
Çabuk bin şu arabaya.
Ben teşekkür
Çaylar.
Rüzgar'ın oğlu Erman. Varamadık mı halen ta gideceğimiz yere? Ay o kadar hızlı gidiyorsun, ne kadar sürat yapıyorsunsa artık. Benim bayağı bir midem bulanmaya başladı.
Siz geçin hanımefendi dalganızı. Ne kadar geçerseniz geçin beni yıpratamazsınız. Kusura bakmayın. <laughs> Şu havanın güzelliğine bir baksana. Deniz havası bambaşka ya. Gerçekten bak yani. İnanır mısın abiye? Şu arabada tatili en çok ben hak ettim. Bir yıl boyunca köpekler gibi çalıştım postanede. Karşılığı bu olmalı. <laughs> Karşılığı bu olmalı ya. Allah'ım ne kadar mesudum biliyor musun? Çocuğumla, nöbetçi köpeğimizle, kızımla, abiyemle mutlu bir tatile gidiyorum ya. Ya Allah'ınızı severseniz kurban olayım ya. Şu feribotu çalıştırın ya. Akşama kadar kısıldık kaldık burada. Kaldık.
Erman biz ailenecek çok daraldık bu arabanın içinde, ne olursun bir şeyler yap.
Ne yapayım? Hemen arayayım feribot iradesini. Diyeyim ki ya bana bir tane feribot gönderin. Karımla karşıya geçeceğiz.
Erman sen tatildeyken de hiç espri yapamıyorsun biliyor musun?
Kızım sen ne konuşuyorsun? Sadece biz mi bekliyoruz? Baksana etrafına, herkes bekliyor. Çok sıkıldıysanız inin arabadan. Ne yapayım? Sizi zorla mı tutacağım?
Ay ne kadar haklısın Erman. Melodi neden daha önce düşünemedik bunu? İnelim arabadan. Gezelim, dolaşalım, vitrinlere bakalım, dükkan gezinelim. Değil mi Erman? Nerede gezeceğiz Erman burada?
Abiye bak benim daha fazla canımı sıkma. Gerçekten senin ağzını burnunu dökerim bak arabada. Sanki ben sizi zorladım hadi tatile gidelim tatile gidelim diye. Kendini çıkardınız. Erman dedin hadi gidelim dedin, arabayla Anadolu'yu gezelim dedim. Kendiniz dediniz yani. Ben mi dedim zorla geleyim diye. Ben ne güzel evimde kışın pijamalarımı geçirmiş televizyonun karşısında uyuyacaktım ya. Siz çıkardınız beni buraya. Siz getirdiniz. Bundan sonra herkes hareketlerine dikkat etsin. Bu arabanın içinde orada diyorum. Bak ağzın git. Git git. Git.
Ben dedim değil mi Erman feribotundan gidelim diye. Ben dedim değil mi? Ben normal İzmir yolundan gidelim. Benim yüzümden oldu değil mi bu Erman? Sen kimin ağzını burnunu döküyorsun Erman? Çabuk özür dile benden Erman.
Şimdi niye özür diliyormuşum ben? Bak hala ağlıyor ya kızım. Burnumun dibinde ağlayıp ağlayıp durma bak. Canımı sıkma ya. Ya, ya yine çıktık bir yere gidiyoruz ha. Bitir. Tamam hadi oyun oynayalım hadi hadi hadi.
Oyun mu?
Ee öylelikle vakit geçer hadi hadi.
Aa evet baba. Arabayla giderken yanından geçtiğimiz elektrik direklerini sayalım.
Olur.
Ay, ya da şey de yapabiliriz. Ee, yolda giderken son on dakika içinde kaç tane araba solluyoruz onu yapabiliriz. Erman daha güzeli geldi aklıma. Biz inelim, yürüyerek İzmir'e gidelim. Sen arabayla gel bakalım hangimiz daha önce gideceğiz.
Helal olsun size yani. Yani burada burada gerçekten benim hislerimle oynuyorsunuz siz. Ben sizin için tatilimi feda ediyorum. Sizin bana davranışlarınıza bak ya. Çok zoruma gitti yani. Çok teşekkür ederim ayrıyetin. Yani beni bu kadar kırıp rencide ettiğiniz için. Kalbimi kırdınız ya. Gerçekten nankörlüğünüz çok iyi geldi bana. Sağ olun yani, sağ olun. Yani ben de bir baba olarak, bir aile reisi olarak, bir eş olarak bazı şeyleri sonuçta bozuluyorum yani. Kendimi kaybedebilirim. Çünkü sen ifadelerini kullanırken beni haksız yere suçluyorsun abiyeciğim. Bunlara biraz dikkat et. Sonuçta karşındaki insanın da yüreği var. O insanda da var bir şeyler yani. Sıkılıyor ve daralıyor. Ne oldu? Niye daralıyorsun? Benim bu duruma düşmem senin zoruna gitmiyor mu abi? Yani beni bu duruma düşürüyorsun, zoruna gitmiyor mu? Hiç mi kimse beni sevmiyor ya? Hepiniz kötü davranıyorsunuz. Sanki ben size ne dedim ya? Hiç kimse beni sevmiyor Allah'ım. Bu ötekileri sevmediler zaten. Hiç kimse beni sevmiyor, istemiyor ya. Kimse beni sevmiyor. <laughs> İstemiyorum. Musikiden nefret ediyorum ya. Gerçekten bak. <laughs> Buldum buldum. Gerçekten buldum. Kafamı dağıtmam için şarkı söylemem lazım. Yeni repertuardan bir türkü okuyacağım size. Girişe bak, girişe bak. Güzeller içinden bir seni seçtim. Kalbimi sana ben sana verdim. Güzeller içinden bir seni seçtim. Kalbimi sana ben sana verdim. Tıp tap tap. A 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 a.
Ya alo, biraz sessiz olun ya.
Sen bağ mı diyorsun lan?
He. Kes sesini artık ya.
Kesmezsem ne olacak lan? He? Kesmezsem ne olacak? Güzeller içinden bir seni seçtim. Kalbimi sana ben sana verdim. Daran tan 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 taran daran tan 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 tan. Hadi gel bu tarafa, bu tarafa gel lan, bu tarafa gel. Bana bak. Bir dakika dur şimdi. Hareketlerini yaparken burada eşraftan insan...
Erman! Erman!
Ahmet yapma ne olur, bir yerine bir şey olacak şimdi.
Erman hanımefendi çok haklı. Yapınmayın lütfen, bir yerinize bir şey olunacak.
Ahmet değmez bu çirkeflere bulaşmaya. Hadi gel arabamıza binelim.
Erman hanımefendi çok haklı. Değmez bu çirkef. Siz ne dediniz?
Çirkef dedim hanımefendi.
Çirkef dediniz.
Evet, sıraya girdiğimizden beri rahatsız ediyorsunuz beni.
Ay öyle mi? Çok affedersiniz. Müsaadenizle sizin saçınızı başınızı yolmak zorundayım. Ne oldu? Neye şaşırdım? Neye şaşırdım? Gel bakın.
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne?
Erman!
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne?
Yol açıldı! Yol açıldı! Yol açıldı!
Kalk lan! Kalk lan!
Geçin, geçin.
Çekil lan arabamdan!
Çabuk! Çabuk!
Anahtar nerede?
Erman ben kaldım!
Dur, dur bir dakika. Hadi yavrum.
Sesin güzelliğine bakın sesin.
Hadi yavrum, hadi.
Hadi Erman bizi geçiyorlar.
Hadi babacığım hadi.
Hadi, hadi.
Allah Allah.
Ne oldu Erman?
Ne oldu? Feribot doldu galiba. Feribot doldu. Güzel.
Ya yok mu bir insan evladı ya? Yetişin ya. Yok mu? Al. Al. Ya, ya Allah.
Hadi gel, gel. Gel.
Ya al.
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Türk malı ailesi kuzularım.